MasterChef All Star'da 14. yarışmacı açıklandı. MasterChef All Star'da ana kadroya kim girdi? 28 Haziran MasterChef'te kim kazandı? MasterChef All Star'da 2021 yarışmacıları ana kadroya girmek için kıyasıya rekabet ediyorlar. 28 Haziran MasterChef bölümünde yarışmacılar öncelikle yaratıcılık turuna kalmak için yarışıyorlar. Yaratıcılık turunda en iyi tabağı hazırlayan isim All Star'da ana kadroya giren 14. isim olacak. Peki MasterChef 14. yarışmacı kim oldu? 28 Haziran'da ana kadroya kim girdi? MasterChef All Star konseptiyle bu sezon ekranlara gelmeye devam ediyor. MasterChef'te bu hafta jüri üyeleri arasında Murat Bozok yer alıyor. MasterChef 2021 yarışmacılarının ana kadroya girmek için yarışıyorlar. Yemeklerin tadımı sonrasında jüri yaratıcılık turuna çıkacak isimleri açıklayacak. Peki 28 Haziran MasterChef All Star'da 14. yarışmacı kim oldu? MasterChef'te 14. yarışmacı kim oldu? MasterChef'te All Star 28 Haziran yayında ana kadroya girecek 14. yarışmacı belli olacak. En son kadroya giren 13. isim Tahsin olmuştu. Yarışmacılar ilk olarak yaratıcılık etabına geçmek için yarıştılar. Şefler tadım aşaması sonrasında yaratıcılığa kalan isimleri açıkladı. İlk turda en başarılı yemeği yapan kişi Araz oldu. Yaratıcılık turunda yarışacak isimler ise Araz, İbrahim, Dilara, Emre, Milhan, Görkem, Azize ve Mert oldu. Yaratıcılık turuna kalan isimler ise Erik ve Baldan tabaklar hazırladılar. MasterChef'te ana kadroya geçen 14. yarışmacı ise Dilara oldu. MasterChef'te ana kadroya giren isimler kimler? MasterChef'te All Star'da ana kadroya giren isimler belli olmaya devam ediyor. Güzide, Suna, Eda, Batuhan, Rıfat, Sefa, Tanya, Esra, Eray, Berker, Sergen, Burcu, Tahsin ve Dilara oldu.